Herkese selamlar. Bugün tabii ki de tüm Türkiye'yi sallayan <laughs> bu haftayı ve önümüzdeki haftayı da büyük ihtimal etkileyecek olan deprem niteliğinde bir devrim gerçekleştiren 3D ile 3D Türkiye geneliyle beraberiz. E, yani dördüncü denemesiydi. Kaliteliydi. Diğer 3 tanesi de mükemmeldi. Ama AYT'sinin ikincisi oluyor. İlk iki sayısının AYT'si olmamıştı. Keşke olsaydı, o zamanlarda yapsaydık ama dönem erken olduğu için biraz yayın basmamıştı. Yani iki AYT ile kapattılar aslında. Deneme hakkında çok fazla uzun konuşulur ama hani ne kadar konuşsak da boş. Çünkü 3D bu. Kaliteyi ortaya koyuyorlar yani. 3D yayınları gerçekten son yılların en çok çıkış yapan yayınlarından bir tanesi. Hatta en iyisi olabilir. Özellikle matematik alanında, hani diğer branşlarda çok kaliteli kesinlikle ama matematikte devrim niteliğinde işler yaratıyorlar. AYT'si bugün çözdüm AYT'yi. Okulda girdik. TYT'yi de cumartesi günü TED Koleji'ne girmiştik. Üniversitesine, TED Üniversitesi'nde okulumuz e, gerçek sınava hazırlık amacıyla sınav saatinde <laughs> başlatarak her şeyle beraber orada yaptı. Ya fena değildi. Aslında TYT beklediğimden daha iyi geçmişti ama netim 103 beklemiyordum. Yani daha yüksek bekliyordum. Matematikte 3 tane yanlışım var. O biraz beni bozdu. Hani Türkçe'de 4 gayet ideal gibi geldi bana. Çünkü benim Türkçem rezalet. 4 yanlış yapmam biraz şey oldu. 60 dakika süre harcadım tabii ki bu Türkçe ama Türkçeden sonra matematiğe geçtim. Matematikte 20 soruya falan baktım böyle. Hepsini arka arkaya işaretledim. Daha sonra dedim ki Türkçedeki şeyimi biraz burada toparladım dedim süremi. Matematikte toparladım dedim. 3 tane de boş bıraktım. Bir soruya gereksiz uzun uğraştığım için çok uğraşamadım kalan sorular. 3 soruya uğraşamadım. Çünkü bir soruyu çok fazla yanlış anlamışım ve onun üzerine gerçekten çok kafa yordum. Keşke daha sonra dönüp baksaydım. Belki o zaman 1 dakikalık soru olabilirdi ama 10 dakika kadar süre harcadım. Sosyal 3 yanlış. Sosyalden 2 tane tarih yanlışım var. Sorulara bakmadım bu arada. Yanlışlarına bakmadım. Şu an analiz edeceğiz. Fende bir yanlış. Fizik beklemiyordum aslında. Full bekliyordum. Çünkü feni çözerken gayet emin bir şekilde işaretledim ve neden böyle olduğunu anlayamadım açıkçası. TYT böyleydi. Genel yorumlar bence Türkçesi sağlamdı. Yani şöyle göstereyim. İlk 20 soruda yanlışım yok. Mesela aslında soruları göstermenin pek bir sakınca olacağını düşünmüyorum galiba yayın açısından ama telepatiyi ben biraz karıştırıyordum. <laughs> O da hani yukarıda açıklamış zaten, biraz betimlemiş, şey yapmış. Buralarda bir problem yok. Alta çok takılmıştım. Sonra Buralarda pek takılmadım. Genel olarak artık her şeyi hep aynı şeyi sormaya başladılar. Mesela aslında deneme çözdükçe de oturdu biraz da. Şöyle büyüteyim. Mesela hep birliğini, kurum kuruluş şekline gelen çekim ekleri ayrılmıyor. Bunu anladık artık yani. İlk 20'de yanlışım yok ama 22 ve 23 arka arkaya yanlış. Zaten çok takılmıştım. Zaten şurada işaretim de var. Gerçekten takılmıştım. Bu soruya da nereden baksan 5 dakika kadar falan bir süreden fazla harcadım yani. Bunda da elediğim şıkkın yanlış olması biraz <laughs> üzdü. Daha sonra devam ediyor. Ya ben bu kadar iyi beklemiyordum Türkçe açıkçası. Hani kime göre iyi, neye göre iyi ama tartışılır ama bana göre yani benim yapabileceğim maksimum Türkçelerden bir tanesidir. Mesela 32'de de çok takıldım. Yanlış yapmışım ve 33'te de çok takıldım. Yine yanlış yapmışım. Arka arkaya yanlışlarım. 4 yanlışım var. İkisi de farklı yerde de arka arkaya. 34, 35, 36 falan sıkıntı yok. Genelde son sayfada çok takılıyorum. Şu soruda da takıldım biraz. Ama gelmiş yani. Tarihte de yan yana gelmiş bu sefer yanlışlarım. Neden böyle olmuş bilmiyorum ama. Tarihi bence kaliteliydi, güzeldi. Coğrafyası ben daha zor bekliyordum. Yani kolay olmuştu bence. Bilmiyorum. Şunu zaten artık evrenselleşti. Hani herkes yapabiliyor, herkes biliyor. Şuna baksanız zaten hani yukarı okumadan şıklardan bile hani Obruk, Traverten, Labya, Lapya, Polin, Uvala, Dolin, bilmem ne, mağara. Bunların hepsi karstik şekilde olduğu için şıklarda kendini belli ediyor. Peri bacası ne alaka? Akarsu ve rüzgar etkisiyle oluyor mesela. Yine bu soru bayağı kolaydı bence. Oran sormuş. Burada kişi sayısını sormuş falan ama kişi sayısını bilemiyoruz tabii ki. Oran grafiği çünkü. Burada da hani yukarıya okumasanız bile aşağıda belli oluyor direkt. Hepsi şey. Bu da aynı mantıkla. Kolaydı bence coğrafyası. Felsefesi hakkında felsefesi kolay, kolay değildi bence. E, biraz okudum. Şu soruyu özellikle çok okudum ama yani yanlış yapmışım. Elediğim şık da yanlış olmuş hatta. Dini neydi? Dini orta halli bir din diyor. Matematik zaten çok kaliteliydi. 3 yanlış 3 boşum var. Maalesef. Bakamadım 3 soru. Yani aslında bakıp uğraşamadım diyeyim. Mod medyan sorum yanlış. Neden yanlış? Daha hiç bakmadım gerçekten. Ama buna bir döneceğim, bakacağım tekrar. Yani yaptığım sorulara bile bakmanın faydası var. Şu soruya bakıp yapamamıştım. Belki şu an yaparım, bilmiyorum. Bu soruya hiç uğraşamadım. Sıfır yani. Hiç yok. Bakmadım bile. Bu soru yanlış. Bunu da çok <laughs> farklı algılamışım. Şurada yalnızca biri doğru diyormuş. Ben şu birinci öncülü okuyunca diğerleri niye vermiş falana girdim böyle. Halbuki soru güzel bir şey sormuş. Biz de atladık. Yusuf'umla beraber. Buradan ona da selam olsun. <laughs> Ürün adedi bunu da yanlış yapmışım, anlamadım ama. Geometrisi bence sağlamdı. Yani şu soru mesela özellikle şans eseri çıktı gibi oldu biraz direkt. Şey oldu mesela 60'a da 30 yazacağız. Sınava girenler bilir. 60'a da 30 yazacağız. Ben dikindim direkt. 60'a dikilir. Ne yapacağız başka? Ne işimize yarayacak? 5 kök 3'tür burası, 5'tir burası da 10'dur falan yaptım böyle. Tuttu. Şurası tam sayı gelince mutlu oldum. Ben hemen işaretleyip geçtim. O ilginçti. Ya şu soruyu 100 kere çizdim. 100 kere. Ama yine yapamadım. Bir de 3D'den beklemediğim bir hataydı açıkçası bu. Hani şurası 6 mı 9 mu? 6 mı 9 mu? İnsan onu belirtir yani. Öğrenci sınavda zaten süre yetmiyor. Bir de onunla mı uğraşacak bir saat? Hani 9 deneyeyim, 6'yı deneyeyim, hangisi çıkarsa diye mi uğraşacağız bir saat yani? 3D'den beklemediğim bir hataydı açıkçası. Neyse yani yaptığı sınavlar yeter. Şu paralel kenar sorusu güzeldi. Hani görme işiydi biraz. Fende bu sorum yanlış. Sadece. Neden yanlış olduğunu bilmiyorum. Ben yukarı doğru ittirsem niye aşağı insin ki, biraz da düşünüyorum da. Pek anlayamadım. Buna bakacağım. Diğer sorular bence şeydi. Bu yer değiştirme sorusu yapılabilirdi. Herkesin yapabileceği soru. Bu da aynı şekilde. İş enerjiden. Bu da aynı mantıklı. Ama şu soru yani eleyici bir soruydu. Gerçekten sağlam bir soruydu. Burada bilmemiz gereken olay da şu. Dışarıdan bakan bir gözlemci şu mesafeyi, şuraya galiba yanılmıyorsam x1 demişti soru. Bu x1 mesafesini hani isterse şuradan baksın, isterse şuradan baksın, isterse buradan baksın, isterse dibinden baksın, bu x1 mesafesini değişmeden görür. Bunu benim yapamadığım soruları incelemem bayağı etkisi oldu bunu yapabilmemde. Bir gün öncesinde yapamadığım sorulara bakmıştım eskiden fizikte, bilgi sarmal falan çözmüştüm. Aynı sorulardan kaçırmışım geçen sene de sıkça. Hatta 2-3 tane kaçırmışım. İyi tekrar oldu ve hani ertesi günde direkt böyle bir şey geldi. Güzeldi. Şu gayet kolay bir soruydu. Bu da gayet. Yani kimyası bence genel olarak çok kolaydı. Ali hocama saygılar buradan. <laughs> Biyolojide de kolaydı bence. Bilmiyorum. Yorum mu biraz? Yani normal bir sınavdı yani. Feni çok şey kasma değildi. TYT bu şekilde benim 103.25 netim geldi. Daha iyi olabilir miydi? Olurdu tabii ki. Büyük ihtimal sıralamada da TYT'm geri atacak gibi duruyor beni ama bakalım hadi hayırlısı. Şimdi asıl noktaya geldik. AYT. AYT'de 75 netim var. 80 olur muydu? Çok rahat olurdu. Yani gerçekten çok rahat olurdu.
Kaçan yerler o kadar kötü yerler ki can sıkıcı, yani moral bozucu yerlerden. Şöyle açayım. Öncelikle AYT'yi bugün olduk dedim. Sınavda şöyle düşündüm. Yani ilk 20 soruya ben 1 saat kadar vakit harcadım ve hani gerçek sınavda da bu şekilde olursa ne yaparım diye kendimi sorguladım biraz sınavda. Evet, 20 soruya gerçekten 1 saat harcadım. Üçer dakika her birine. Canım sıkılmadı değil mi? Sıkıldı abi. Biraz canım moralim bozuldu tabii ama sonra dedim ki ya ben bir saatte çözüyorsam millet 70 dakikada 80 dakikada çözer dedim. Çünkü biraz da şey şansım yok. Süremin uzun olmasının nedeni şu. Dikkat hatası yapma şansım yok. Hani normal bir bölüm ya da normal bir üniversiteye gideyim sadece gibi olursa gönül rahatlığıyla çözebilirdim büyük ihtimal ki o zaman da dikkati tam gelirdi biliyorum. Ama artık şu an hani 1 artı 1'i toplarken bile artık yazarak topluyorum. Hani zihinden 2 diye yapmıyorum. Gerçekten hani 1 ile 1'i toplayarak yazıyorum. Şöyle 1 artı 1 diye yazıyorum böyle. 2 yazıyorum altına da. Bu şekilde yapıyorum. Dikkat hatasını minimalize edebilmek için. Minimalize oluyor mu? Oldu gibi galiba ya. Hani 3D gibi bir sınavda bilmiyorum 75. Ben çok zorlandım açıkçası sınavda. Sağlamdı. Sağlamdı gerçekten. Matematik özellikle hani beni benden aldı. Fiziği özellikle bir kez daha bayağı kaliteliydi. Ya 80 diyebilirdik. Hedefimiz bundan sonra 80 olsun ama bir sınav daha 3'te olmayacak. İnşallah bir sınava daha girmeyiz 3'te ya. Ya da girdiğimiz sınavda umarım keyfi bir sınav olur tamamen. İnşallah bir gün mesela okul arkadaşlarımı görmeye gelirim. Ayaküstü 3D oluyorlardır. Ben de girerim falan yani. İnşallah öyle bir şey olur yani. O şekilde. Şimdi geçelim sorulara, matematiğe falan. Bu arada hocaların da sıkça yanlış yaptığı sorular vardı yani sınavda. Bizim okulumuzun, kurumumuzun hocalarından falan. Hani sınav zor değildi. Kolay değildi. Sınav bence gerçekten zordu. Hani dikkat etmek gerekiyordu. Bir baktım şöyle. Mesela şu sayfayı falan çözdüm. Şöyle. Şuraları çözdüm. Sorular bayağı kaliteli. Tabii ben bu sırada zevk alıyorum çözerken. Hani şu soru şimdi. Bu soru bence kesinlikle çok güzel bir soru. Bunu LYS çözen adam rahat yapar. Şöyle. Ben 2013'ten itibaren tüm LYS'leri çözdüm. 2018'e kadar, 2017'ye kadar. Ve her LYS'de kesinlikle böyle bir tane soru var. Her LYS'de sıralaman gerekiyor. Ya da nerede hata yapmış onu bulman gerekiyor. Didik didik ediyorsun. O nedenden dolayı beni pek zorlamadı bu soru.
Devam edelim. Şu soru bence güzel bir yorum sorusuydu. Bu soru güzeldi diye düşünüyorum. Bu soru güzeldi bence. Bu soruda canım biraz sıkıldı. İlk başta ben koninin hacmi diyor ya. Koniyi 1 bölü 3'e bölmeyi unutmuşum. Sonra çıkmadı. 3 üzeri eksi 7 buldum ben bunu ilk. Şıklarda olsa işaretler yanlış yapardım bir de. Koninin şeyini bulamadım. Yani şıklarda bulamadım. Sonra 1 bölü 3'e bölmemiz gerektiği aklıma geldi. Ne yapıyorsun sen gerizekalı dedim. Hani bir 5 dakika kadar da vakit harcamıştım açıkçası. İşlem hatası yapmamak için tek tek yazıyorum, evet. Sonra 3 üzeri eksi 6 buldum. Doğru buldum. Emindim ama iş işten geçmişti. Bayağı süre geçmişti yani. 8 dakika kadar süre harcamış olabilirim ben bu soruya. Sonra şu soruya geldim. Gerçekten yaptığım çok amatörce bir yanlıştı. Eğimin 2 olduğunu buluyorsun. Hani eğimi 2 buluyorsan yazsana doğrunun denklemini abi. 2x artı bilmem kaçtı. 2x artı 2 oluyor hatta. Şunu da yaz mesela 2x artı bilmem 2x artı k yaz. Şuradan şu B6 denilen şey adam zaten B5 artı B7 22 vermiş. O zaman B6 dediğin şey 11 oluyor. 6 koyduğunda o zaman sen buraya 11 olması için K'nın eksi 1 olmuş olması gerekiyor. Ve 2 ile 1 arasındaki fark direkt 3 oluyor. Mesela zor bir soru değil ama kaçtı yani. Yanlışım var. 2 işaretledim. Neden 2 işaretledim hiç bilmiyorum. Giden sorun bu. Birincisi. İkincisi şu soru. Ya kesinlikle beynimi yaktı benim sınavda. Şöyle yaktı. Sorunun içinde soru vermiş. Hangisi olabilir diye bir kere daha soru sormuş. Burada da boşluğuma denk gelmiş. Abi limiti olan bir limit olmayan bir ifade nasıl sürekli olsun? Ben buna yanlış deyip buna doğru dedim gerçekten. O da benim canımı sıktı. O yüzden bir işaretlemişim. Eleyici bir soruydu. Elendim yani. Şu soruyu çok beğendim. Kesinlikle. Teğetleri eğrinin üzerinde olma olayı fonksiyonun kollarının aşağı olduğunu gösteriyordu. Bu soru kolaydı bence. Bu soruda L'Hopital yaptım. <laughs> Hoca inşallah duymaz bunu. Ama gerçekten şu içerideki ifadeleri birbirine bağlamaktansa L'Hopital yapmak sınavda daha şeydi. Zaten süreyle yarışıyoruz. O yüzden. Yoksa içeriği de bağlarım şimdi, oturup çalışırım. Yaparım yani. İntegral sorusunu ben beğendim. İyi soruydu. Çok zor değil ama. Şu soru evet. Bu soru gerçekten Hoca'ya selamlar buradan. Sağ olsun verdi. Genelde çoğu hoca vermez bunu. Bunu integrale nasıl dönüştürmemiz gerektiğini falan bir vermez yani. Bu bir teoremdir. Hiç karşılaşmamıştım gerçekten Nuh Hoca'nın dışında.
İlk defa bir sınavda bunu gördüm. Bir sürü AYT denemesi çözdüm ama ilk defa şu olayı gördüm yani. Buradaki olayı da kısaca anlatmak istiyorum. Böyle bir ifade verdiğinde bir limit n sonsuza doğru giderken diye verdiğinde biz bunu integral şeklinde de yazabiliyoruz. Olay şu oluyor. İntegral sen sıfırdan 1'e alıyorsun. Sıfırdan 1'e neyi alıyorsun? Buradaki 1 bölü n dediğin şey dx eşit. Dx eşit oluyor. K bölü n dediğin şey de x eşit oluyor. Yani sıfırdan 1'e fx dx aslında bu. Bu ifade bu demek. Limit n sonsuza giderken sigma k'dan 1'e 1 bölü n çarpı f bölü k bölü n f'in içinde k bölü n integral sıfırdan 1'e giderken fx dx'e eşit oluyor. Bunu bilmemiz gerekiyor. Soruda onu bağlayınca gerisi geliyor zaten. Bu soruyu çok beğendim. Yani kesinlikle yıldızlık soru bence. Çok beğendim. Ya gerçekten olasılık şu soruyu. Yani bu soru mükemmeldi bence ya. Ben çok beğendim. Alanda olasılık. Hani insan sonsuz değil mi falan diye düşünüyor. Sonsuz böyle sonsuzdan kurtuluyorsun zaten. Sadece katsayılar kalıyor elinde. Mesela A sonsuzla <clears throat> B sonsuzu ne yapıyorsun sen? Sonsuzları götürüyorsun belirsizlikten kurtulmak için. Bu da aynı mantık. Burada da sonsuz tane nokta var abi diyorsun ama kurtuluyorsun sonuçta. A bölü B geliyor sonuçta. O şekilde. Bu soru bence çok gereksizdi. Yani şu soruyu gerçekten beğenmedim. Bu soru iyiydi. Bu soru çok iyiydi. Bu soru da iyiydi. Bu normal bir soruydu. Bu da normal bir soruydu. Şu soru da bence iyiydi. Buna gerçekten biraz benim bıraktım. Zorladım kendimi. Bunlar zor değildi. Şu soruda çok zorlandım gerçekten. Çok çok kaldım arada geometrisinde. Doğru şıkkı işaretlemişiz evet ama matematikte 37,5 netim var. 2 yanlışım. Bunun için dayak yedim. Ne hocam sağ olun. Öğretmenler odasında öğretmenlerimizin gözünün önünde bir güzel dayak yedim. Teşekkür ederim yani. İnşallah 40 yapacağız ama özür dilerim 37,5 yaptığım için. <laughs> Allah'ım ya. Sizi çok seviyorum bu arada gerçekten. Yani beni dövüyorsunuz, ben şey oluyorum. Yani zevke geliyorum. Hoşuma gidiyor benim biliyorsunuz. Fizikte çok boşuna kaçırdım ya. İnsan şuraya göre tork alırken nasıl F1 büyüktür F2 der ki? Yani geri zekalı olmak gerekiyor kesinlikle bunu diyebilmek için. Boşuna gitti. Soruda çok kararsız kaldım. Doğru çıkmış. Bu soruda çok kararsız kaldım. Bu soruda çok kararsız kaldım. Hani arka arkaya 3 tane mekanik sorusunu gerçekten kaldım ve kaldım yani. Sadece kaldım. Ne oluyoruz oğlum be? Şu soruda özellikle çok düşündüm yani. Doğruymuş Allah'tan üçü de. Şaşırdım açıkçası.
Bu kolay bir soruydu. Bu da kolay bir soruydu bence transformatörlerle ilgili. Temel bir soruydu. Bu da kolay bir soruydu. Bu da kolay bir soruydu. Bunda grafiklerde şu olsaydı yanıltır mıydı insanı? Şöyle bir şey olsa yanıltır mıydı? Yanıltırdı. Yanıltmaz değildi, yanıltırdı. Şu çok eleyiciydi. Yani 3'te de gördük daha önce. Üçüncüsünde çıktı ama yine sağlam bir soruydu kesinlikle. Aynı sorunun benzeri çıkmıştı zaten. Kolay bir soruydu bence. Eleyici bir soruydu. Aklım buna gitti bir an. Buna kolay soru dedim. Bilgi sorusu direkt yani. Modern fizik. Şu da bilgi, yani yorum sorusu. Ne denir? Sözel soru. Bu da sözel soru. Modern fizik zaten bunlar. Fizik hakkındaki genel düşüncelerim gayet iyi olmuştu. Bunu galiba Emre Hoca yazmıştı. Bakın aynen Alper Hoca. Alper Emrah. Herkese selamlar. Ben Alper Emrah Gümüş. <laughs> Alper Hocam size saygılar buradan. Vallahi elinize sağlık, güzel olmuş. Ayarındaydı yani. Şimdi gelelim Ali Hocamıza. Ali Hocam bu kimya neydi? Bence daha zor olabilirdi yani. Gereksiz kolaydı bence. Kimyası. Zaten full geldi. Biyolojiye gelelim. Bunu boşuna kaçırdım. Lanet olsun bana. Lanet girsin sana derdim hoca bana. Öyle girsin. Gerçekten girsin yani. Lan nörotransmitter madde nasıl yayılır kenara tepe? Adam difüzyonla yayılıyor lan. Ben bir an hücreden çıkmasını falan düşün de adam yayılması yazmış. Boşlukta yayılması yazmış kocaman ya. Kafayı yiyeceğim. Giden nete bak. Şu soru çok kaliteliydi. Yani elerdi. Şu sıvıda organik ve inorganik moleküller. X'te yani X ksilem oluyor bu arada. Onu bilmemiz gerekiyor bir de. X'te yani ksilemde sitokinin hormonu taşınır. Sitokinin hormonu. Sitokinin hormon taşındığı için de hormon zaten organik bir madde olduğu için X'te organik bir madde taşınır. Rastlanmaz demiş. Yanlış mesela. Buna insanlar düşer. Ya da Y sıvısında, Y pardon Y'de. Y neresi? Floem. Floem'de ne olur? Floem ne bu? Floem'de de su taşınır. Az miktarda olsa su taşınır sonuçta, ne olacak? <clears throat> Burada inorganik moleküllere rastlanmıyor. Hayır, inorganiğe de rastlanır. Böyle bir saçmalık mı var? Bu soru da güzeldi bence. Gerçekten çift çenekli, tek çenekli, otsu, odunsu ayrımını yaptıran çok kaliteli bir soruydu. Bu soru da bence güzeldi. Hepsi güzeldi ya. Bunda çok takıldım. Bunda da çok takıldım.
Yani niye takıldım bilmiyorum ama yangısal tepki ikincil zaten. İkincil de özgül değil, özgül olmayan bağışıklığa giriyor. Soru tendon kasılmıyor. Tendonlar sadece kası kemiğe bağlıyor, o kadar. Kolay bir soruydu. Normal yorum bir sorusuydu. Bu da aynı şekilde. Bu da güzeldi. Normal ayarında oksijenli solunum sorusu, yani zorlama yok. Temel bilgi ölçen. Bu soru gayet iyiydi bence. Bu soruyu çok beğendim. Gerçekten beğendim. Şu kemosentez yapıyor. Bu da şey yapıyor ama şu öncül çok kafa karıştırıcı. Besin sentezinde enerji kaynağı olarak H2S kullanma. Buradaki adam H2S'i ne için kullanıyor? Elektron kaynağı için kullanıyor. Ya da şu mu? Bakalım ya. Neyse ne aman. Bu soru yani kesinlikle yıldızı hak ediyor. Ben bu soruyla ilgili MEB kitabında bir şey göstermek istiyorum. MEB kitabım nerede ki benim? Aa, en aşağıda kalmış. Kitapları site dizdim ya maalesef. Şimdi arkadaşlar çok eleyici bir nokta. MEB kitabında da yazıyor. Sadece 3 kelime yazıyor. Ama 3 kelime bir soruya bedel işte. Şimdi albümin protein diyorsun. Süzülemez diyorsun. Birden Bowman kapsülünden, glomerulus'tan Bowman'e geçmez falan filan diyorsun. Ben de öyle dedim sınavda ama şöyle bir düşününce MEB kitabında da şey yazıyor. Albümin de süzülebilir yazıyor süzülme kısmında. Sayfa kaçta hatırlamıyorum. Açıp bakarsanız Anadolu kitabı ama MEB değil. Fen Lisesi değil. Anadolu kitabında öyle yazıyor. Ben A ile D arasında çok kaldım gerçekten ama D daha garantiydi olmayacağı. Yani hemoglobin çok büyük çünkü. O yüzden onu işaretledim ama pek emin olmayarak yani gerçekten. Bu da normal bitki sorusuydu. Kolaydı bence. Sınav hakkındaki genel düşüncelerim nedir? Fizik ortanın üstüydü bence. Kimya orta kolay arasıydı. Biyoloji gerçekten zordu bence. Yani açık ara zordu bence biyoloji. Çok zorlandım biyolojide çünkü ben. Matematik hakkında çok konuşmaya gerek yok. Zaten bayağı zordu. Ama fena gelmedi. 37,5 geldi matematik. Fizikle biyolojiden kaçan sorular da sıkıntı. Matematikten kaçan şeyler hani 80 olur muydu? Olurdu. Gerçekten olurdu. Bir sonrakine inşallah. Yarın endemiye gireceğiz. Onun hakkındaki yorumlarımı da belirtirim. O şekilde yani ama mesela matematikte bu zorluğa sınavda yani yandım gerçekten. İlk 20 soruyu 1 saatte çözdüm ve Canım çok sıkıldı, moralim bozuldu ama dedim ki başka insanlar da yapamıyordur. Tek ben de değil zaten biliyorum falan. Çünkü bana zor geliyorsa herkese zor geliyordur. Öyle düşünmek lazım biraz da. Hani buna ne deniyor? Buna insanlar ne diyorsa desin. Ego mu deniyor? Özgüven mi diyor? Hiç umurumda değil gerçekten. Hani kimin ne dediği. Bize zor geliyorsa herkese zor geliyordur. O kadar basit yani bu mevzu. Şimdi nasıl söyleyeyim? Bu matematikte gerçekten ağırdı. Hani normalde de hocalar, çözüm yapan hocalar bile zorlanmış yani. Ki zaten Türkiye'de bir sınav olduğu için kime sorarsanız sorun kolay diyen çıkmaz bu sınavda. Gayet ayarındaydı. Ama bize çok koymadı ya. Bizim Nuh koçumuz vardı. Nuh koçu olan kazanır. Sağ olsun adam her şeyi yaptı ya. Hocam teşekkür ederiz buradan tekrar. Valla. Emeklerinizin karşılığını vereceğiz Allah'ın izniyle. MF1 olarak biz diğer sınıfları pek bilmem ama biz sizin emeğinizin karşılığını vereceğiz. Emin olabilirsiniz buna. Hani böyle sınavlarda da yapıyoruz. Karşılığını vermeye çalışıyoruz. Elimizden gelebildiğince en ciddi şekilde çözerek. Gerçekten çok ciddi çözdüm üniversite sınavına. Hani sanki gerçek sınavdaymışım gibi hissettim. Tedirgin oldum ama rahatlama da oldu. Çünkü zorlanınca daha mutlu oldum sınavda. Eğer zorlanmadan her soruyu arka arkaya işaretleseydim bu beni daha tedirgin ederdi. Çünkü herkes işaretlerdi derim ya da ne bileyim hiç zorlanmadıysam ulan sınav çok kolay lan, bir tane dikkat hatası yapsam beni atacak geriye derdim. Ama mesela şu sınavda 76-25 de yapsan, 75 de yapsan sıralamanda çok bir şey değişmeyecek. Çünkü zor bir sınav. Öbür türlü kolay bir sınav olsa hani bir neti gerçekten düşünüyorum. Boş mu bıraksam yanlış mı yapsam acaba diye. Şans arada kaldığımda falan. Ama bu sınavda mesela o riski çok rahat göze alabilirim. Çünkü zor bir sınav, eleyici bir sınav. Hatalardan ders çıkarmak gerekiyor tabii ama bizim koçumuz vardı. Bizi en iyi şekilde hazırladı. Biz de gerekeni yapacağız. 2022 AYT Matematik Allah'ın izniyle 40 net. Zorluk kolaylık fark etmeksizin inşallah 40 net gelecek. Bir sürü deneme çözdük. Bir sürü derse girdik. Sene başından beri çok eğlendik, çok güldük, çok şey yaptık, çok dayak yedim. Çok dayak yedim, vallahi dayak yedim çok fazla.
23, 46. <laughs> Böyle böyle sayardım hoca. 69, 92 bilmem ne. Hocam bu ne derdim. Her vuruşumda 23 tane nöron ölüyor derdi bana. <laughs> Hızlı geçti ama bayağı hızlı geçti. Gidiyoruz şimdi, 15 günümüz kaldı. Allah'ın izniyle saplayıp çıkacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sınav hakkındaki genel yorumlarım buydu. Görüşmek üzere bir sonraki sınavda. Teşekkür ederim. Bay bay.